Merhaba arkadaşlar. Sessizce Bir Aşk kanalıma hoş geldiniz. Hepinize önceden teşekkürümü bildiriyor ve hepinize kanalımda iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hepinizin bildiğiniz gibi kanalımda Erkan Meriç ve Hazal Subaşı'dan farklı farklı gösteriler sunmaktayız. Lütfen izlemede kalın. Evet arkadaşlar, hepinizin bildiği, sevdiği, tanıdığı Erkan Meriç ve Hazal Subaşı farklı farklı dizilerde oyunculuklarını yapsalar da şimdi bir araya gelecekler. Evet arkadaşlar, Erkan Meriç Savaşçı dizisine teklifleri kabul etti ve Savaşçı dizisinde çekimlere başladı. Evet arkadaşlar, Hazal Subaşı da Çukur dizisini terk etti. O da Hazal Subaşı ile ve Erkan Meriç'le ikisi de Savaşçı dizisine çekimlerini başlatacaklar ve aynı dizide yer alacaklar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, lütfen kanalıma abone olmayanlardan kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. İyi seyirler arkadaşlar.